Merhaba arkadaşlar, yeni bir konuyla beraberiz. Bugünkü konumuz kemik doku. Şimdi birkaç haftadır ders videosu çekemedik çünkü benim okulum başladı ve uzaktan eğitimle katılıyorum derslere. Uzaktan eğitimin de bildiğiniz gibi bir takım dezavantajları var ve dersi anlamak için ekstradan bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu videolara pek fazla vakit ayıramadım. Ama inşallah önümüzdeki haftalarda da bu haftada bu ders videolarıyla ilgilenmeye devam edeceğim. Yani ders videolarını çekmeyi bırakmadım. Bir diğer şey, size sormak istiyorum bunu. Yani benim bütün videolarımda bir bölme taktiğim var. Yani videoları konulara bölüyorum ki hem izlemesi kolay olsun hem anlaması kolay olsun. Sizin zihninizde de böyle bölüm bölüm olması konuyu anlamanız açısından iyi olur. Fakat kemik doku ve kas doku da daha ayrıntılı dokular olduğu için bunları daha fazla bölmeyi düşündüm. Yani mesela bugün osteoprojenitör hücrelerden, osteojenik hücrelerden bahsedeceğiz ama normalde ben bu videonun içerisinde işte osteoprojenitör hücre, osteoblast hücresi, osteoklast, osteosit hepsinden bahsedecektim ama konunun uzun olmasından dolayı bunu tek bir hücreye bölmekle e, konuyu sınırlandırmış oldum. Dersi de kısaltmış oldum böylelikle. Eğer bu konuda farklı bir görüşünüz varsa veya faydasını görüyorsanız bunu yine yorum bölümünde bildirebilirsiniz. Ona göre ben de kendime bir yol haritası çizeyim inşallah. Şimdi kemik dokunun işlevlerinden bahsetmek istemiyorum. Zaten kemik dokunun hangi işlevleri yaptığı gayet açık ve net. Vücudumuza desteklik sağlıyor. Organlarımızı dıştan gelen etkenlere karşı korumamızı sağlıyor. Buna ek olarak kalsiyum ve fosfat deposu işlevi görerek kandaki bu minerallerin regülasyonunda sorumlu, regülasyonunda görev alıyor. Bunlar kemik dokunun ana görevleri. Bunları tamamen bilmemize gerek yok. Yani burada söylememize gerek yok. Vücudumuzun en sert dokusudur kemik doku. Yine dentin, mine, sement gibi dokularda bir takım farklı özelleşmiş kemik doku tipleridir aslına bakarsanız. Yine bu kemik dokunun bir şekil değiştirme özelliği vardır. Bu özelliği aynı zamanda plastisite olarak da duyarsınız. Bu plastisite yani plastiklik aslen diş hekimliği öğrencilerinin bileceği üzere dişlerin üzerinde bulunduğu alveol kemiğin şekil değiştirmesiyle alakalı bir özellik. Biz bunu diğer hücrelerde, diğer kemik türlerinde pek rastlamıyoruz ama çene kemiğinde, alveol kemikte biz buna rastlıyoruz. Hatta böylelikle ortodontik tedaviler mümkün olabiliyor. Yani o kemik yer değiştirerek, şekil değiştirerek ortama uyum sağlıyor ve böylelikle dişlerimizi daha düzgün bir forma ortodontik tedavi sayesinde getirebiliyoruz.
Kemik dokunun ekstraselüler matriksi çok önemli. yüzde altmış beş oranında inorganiktir. Çok büyük bir oranda inorganik bir yapıya sahiptir. Kalsiyum fosfat içerir. Bu inorganik yapıda çok yüksek bir oranda yüzde seksen beş oranında kalsiyum fosfat içerir. Kalsiyum fosfat aslında bakarsanız hidroksiapatit kristalidir. Yani kalsiyum ve fosforun birleşmesiyle hidroksiapatit kristali adını verdiğimiz bütün kemikleşmiş yapılarda rastladığımız bir kristal vardır. Buna ek olarak kalsiyum karbonat, magnezyum ve klor gibi bir takım mineralleri de yine içerisinde barındırır bu inorganik kısım. yüzde otuz beş, yüzde otuz beş oranında organik kısma sahiptir. Bu organik kısımda tip bir kolajen kondroidin dört altı sülfat içerir. Glikozaminoglikan olarak kondroidin dört altı sülfat içerir. Daha sonra glikoproteinler içerir. Çeşitli işte osteopontin, osteokalsin, osteonektin gibi glikoproteinler içerir. Ve ek olarak bu glikozaminoglikanlardan yani işte kondroidin dört altı sülfattan, hyaluronik asitten oluşan proteoglikan kümeleri içerir. Peki en çok hangisine rastlarız organik matrikste? Organik matrikste en çok rastladığımız tip bir kolajendir ve yüzde doksan beş oranında biz tip bir kolajene rastlarız organik kısımda. Osteoprojenitör hücrelerle başlayalım. Şimdi kemik dokuya dört tane e, hücre tarafından oluşturuluyor diyebiliriz. Bu dört hücreden ilki osteoprojenitör hücre. Daha sonraki derslerimizde işte osteoblast, osteosit ve osteoklast hücrelerini de işleyeceğiz. Fakat bunların tamamının öncülü osteoprojenitör hücreler. Bu hücreleri osteojenik hücreler olarak da duyarsınız. Aslına bakarsanız bu hücreler kök hücrelerdir. Yani kemik doku olma yolunda şartlanmış bir takım kök hücrelerdir bu osteoprojenitör hücreler. Zaten özellik olarak da kök hücre özelliğine sahiptirler. Şekilleri fibroblasta benzer şekildedir. E, yassı oval çekirdekleri vardır ve bu çekirdekleri açık renkle boyanır. Burada açık renkli boyanan hücrelerdir ifadesinde bir küçük hata yapmışız. Oraya çok takılmayın. Yani çekirdekleri yassı ve ovaldir ve çekirdekleri açık renkle boyanır. Granüllü endoplazmik retikulum ve Golgileri azdır. Çünkü bunlar salgı yapan hücreler değil, inaktif durumdaki hücreler. Gerekli durumlarda osteoblastlara farklanan hücreler. Ribozomları çoktur. Yani işte herhangi bir hücreye farklı işlevi gören bir hücreye farklanabilmeleri için proteinlere ve dolayısıyla da ribozoma ihtiyaçları vardır. Mitoz bölünme ile osteoblasta farklanırlar. Az önce de söylemiştim. Osteoprojenitör hücreler mitoz bölünme ile osteoblasta farklanırlar. Osteoblastı da bir sonraki derslerimizde inşallah işleyeceğiz. Düşük oksijen basıncında, oksijen konsantrasyonunda kondrojenik hücrelere farklanırlar. Arkadaşlar kıkırdak dokudan hatırlayacağınız üzere kıkırdak dokuda solunum oksijensiz olarak gerçekleşiyordu. Çünkü kıkırdak dokunun içinde herhangi bir damar yoktu. Damar yoksa ne yok? Oksijen yok.
Oksijen olmadığı için mecburen kıkırdak doku oksijensiz bir solunum yapıyordu. Kemik doku ne yapıyordu? İçinde e, foramen nutritium adı verilen damarlar vardı ve bu damar sistemi sayesinde kan damarlarıyla besleniyordu. Bu sayede de e, oksijenli solunum yapabiliyordu. Dolayısıyla e, biz osteoprogenitör hücrelerin düşük oksijen basıncında e, kondrojenik hücrelere yani kıkırdağın öncül hücrelerine, e, yüksek oksijen basıncındaysa osteoblasta yani kemiğin öncül hücrelerine farklandığını söyleyebiliriz. İyileşmekte olan kemikte yağ ve fibroblast hücrelerine farklanırlar. E, peki nerede bulunur bu osteoprogenitör hücreler? Biz bunlara periosteumun iç tarafında ve endosteumda rastlıyoruz. E, periosteum ve endosteumu bir sonraki derslerde işleyeceğim için şimdi girmiyorum ama kısaca bunlar kemiğin iç ve dış zarları. Periosteum dış zarı kemiğin, endosteum iç zarı. Buna ek olarak nerede vardır? Perisit olarak bulunur. Nerede bulunur? Bu kemik dokunun içerisinde damarların beslemesini sağlayan bir kanal sistemi vardır yani. Bu kanal sisteminin içerisinde kan damarları seyreder. Bu kan damarlarının etrafında yani periferinde perisit adı verilen bir takım hücreler vardır. Yine bu hücrelerin uzantıları vardır. Bu hücreler aslına bakarsanız osteoprogenitör hücrelerden başka bir şey değildir arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde osteoblastlarla devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.